Ya bu sistemin iyi geçiyor bizim buralarda. Bu, bu sistem. Var var.
Abi başka bir tane bir şey yok. Karşıda şey, şey var, duman gidiyor. Bağı dokuz yaşında. on on beş çeşit üzüm var burada. Zirai don çok etkiledi bizi. İlk kez daha böyle bir şey oluyor burada. Yüksek olur bu sene fiyatlar. Üzüm kesat çünkü.
Arkamızda gördüğümüz ceviz ağaçları on on üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde meydana gelen aşırı soğuktan dolayı zirai dondan etkilenmiştir. Gördüğünüz üzere e, şu anda hiçbir canlı yaprak kalmamış. E, muhtemelen verim de olmayacaktır. Bölgemizde zirai don olayından etkilenmiştir. Bölgemizde yetişen başta kiraz olmak üzere üzüm ve ceviz bahçeleri mevcuttur. Ee, inceleme yaptığımızda bölgemizde yüzde yüz ila yüzde seksen oranında zarar görmüş olduğunu gördük. Ee, yöremizde meşhur bir söz vardır. Çiftçinin karnını açmışlar, kırk yıl çıkmış. Ee, ekonomik olarak zor durumda olan çiftçimiz umutlarını gelecek seneye taşımıştır. Zor günler geçiren çiftçimize Allah kolaylıklar versin. Buradan hepsine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Devlet büyüklerimizden de gerekli desteğin olacağını e, umut ediyorum. Şu anda yanında bulunduğumuz kiraz ağacı, kiraz ağacı çiçek açmış ama meyve tutmadan donun etkisiyle e, kararmıştır. İçindeki meyve gözlerinin, özlerinin e, açtığımızda ölmüş olduğunu görüyoruz. E, görünen çiçeklerin kiraz olacak anlamına gelmez. Bunların yüzde sekseninin içi boş. Muhtemelen rekoltede çok büyük düşüşler yaşanacak. Bu da yazın e, meyve fiyatlarında artışına etkili olacaktır. Günümüzde oldukça fazla kiraz çeşidi yetişmektedir. Başta Early Burlat olmak üzere erkenci bir çeşittir.
Türkiye'de kirazın ikinci haftasında e, olur burada hasat edilmeye başlanır ve piyasayı yakalarız. Daha sonra sırasıyla Van, Bing, Ziraat dokuz yüz gibi çeşitlerimiz de devam eder. Bu sene rekoltenin düşük olacağından fiyatların yüksek olmasını bekliyorum. Erkenci kirazda Türkiye'de ikinciyiz. Birinci e, İzmir Kemalpaşa'da çıkar. Haftasına Küreköy'ünde kiraz e, hasat edilmeye başlanır. Rekoltenin düşük olacağını tahmin edersek e, kiraz fiyatlarının yüksek seyredeceğini umuyoruz. Yani yerinde yüz elli iki yüz, büyük şehirlerde beş yüze kadar gidebileceğini düşünüyoruz.
iki bin on üç yılında bahçe aldık, bahçe yaptık, kiraz ektik, ceviz ektik. Buna mütabit elma ektik. Yalnız ilk defa böyle bir donla karşılaştık. Bayağı hasarımız da var, zayiatımız da var. Cevizimiz zaten hep üşüdü, kirazımız da üşüdü. Ama böyle işte devletimizden bir yardım bekliyoruz. İnşallah onlar da hallederler, biz de mutlu oluruz.